Yine bir balık etkinliği ve şöyle hemen bu sefer direkt size sonucu göstereceğim. Burası full orta açım yine. Bir envanter. Şu şeye kadar, pakete kadar hepsi orta açım. 45 burada var. 50, 55, 60, 65 diyelim. 130 açım burası. Şurada da 12 adet de büyük var. 36 açım da burası. Kaç demiştik? Bir saniye. 10, 20 burası. 65, 130. 36 da burası. 166. 2, 4, 6 da burası. 172 açımlık. Burada var. Yine küçük var birkaç tane. Onları da tutuyorum. Hani belki şey yapmak için kullanırız. Kahramanlık madalyası çıkarmak için açarız. Burada size göstermeyi unuttum. Pazar çarını da normalde bir won daha vardı. Ancak ben onu aldım. Bir won'u itemleri aktarırken bu. Bu çölde kasıyordum bu arada. O örümcek bacakları, yılan kuyruğu artılı kastım biraz. O tarafta falan zaten çarı görüyorsunuz 52 level oldu. Geyik boynuzu daha duruyor. Bunlar da aynı şekilde daha duruyor. Hatta hemen şöyle şey de yapayım. Şuraya da geçeyim. Etkinlikte 6 tane sudak balığı tuttuk. Onun dışında zaten bir şey yok verilecek. Parayı da aktarayım ben. Geliyorum. Ve pazarımızı da kurduk. Şöyle örümcek bacakları 2.3M'den, yılan kuyrukları artılılar da 1.1'den kurdum. Şu dönüşüm vardı. 10 M attım. Bu zaten yayı biliyorsunuz. Bunu da 70 M'e attım. Şöyle pazarımızı da şuraya kurduk. Toplam 120 tane kor birikti. Normalde daha biriktirecektim ancak gece 1'de kordur çarkı geliyor. Ondan şimdi bunları açacağım. Ender'de bakalım. Şöyle çıkanları göstereyim. Şurada 4 tanesini attım üste yanlışlıkla. Yakut çok az çıktı. Yeşim bayağı var. Bunlar da böyle. Evet, Ender'e kadar attık. Şimdi şöyle baştan elmastan ve yakuttan birer tane. Hatta yeşimden de. Safirli Grena 2. 12'den de yine bir tane deneme hakkımız var. Ve 12'den başlayalım. Birinci yandı. İkinci geçti. Güzel. Bir tane antik onyx. Bir tane Grena geldi. İkinci de geldi. Güzel.
Safir attım. Geçti. Ben bunun sonunu biliyorum. O yüzden ben direkt Yakut'u atıyorum. Ve <laughs> geçti. En son Yakut bıraksam büyük ihtimal yanacaktı yine o. Yeşim yandı. Yeşim yanma yeşim. Elmas o güzel. Elmas, Yakut, Safir, iki tane Grena. Hatta bunları da üstü atsam mı? Çünkü Mitsi Grena lazım olacak ama zaten biliyoruz önceki videolardan sonucu. Biz en iyisi hazır alalım. Bunları satalım. Zaten 12 won yakın para var. Hatta 12 won'dan fazla. Bunlarla beraber hem sürgünlük itemlerimizi alırız hem de bir tane Mitsi Grena alırız. Evet, pazarı kurdum. Bir şey akşam dediğim gibi kor çarkı geleceği için hemen bunları atmıştık zaten. Şöyle 3.95'e Yakut, 58, 95, 1.15 M ve 1.40 M attım. İki tane yap vardı, onları attım. Altın sulakları attım. Yine bunlara fiyat düşürdüklerimizi koyduk. Bir önceki pazardan da 66, 67 M falan para geldi, onu göstermedim. Bunu da şimdi hızlıca şöyle köşeye bir yere kuracağım. Bunları da satalım. Dediğim gibi simya çarkı gelecek gece 1'den itibaren. Buradan simya piyasası birazcık umarım düşer. O sırada biz simya almaya çalışırız. Şöyle pazarımızı kırdık. Şöyle ilk itemi buldum. 20 şeytan, 10 şimşek. HPSP üretimi de var. Şöyle 1 won 90 hemen bunu alıyorum. İlk itemimiz hayırlı uğurlu olsun. Bir tane de bilezik buldum. Ona da ben attım. Yine 20 şeytan, 10 şimşek tarzında. Ona dönüş yaparsa onu da alacağım. Bir de küpelere bakalım. Küpeler. Onu da bulursam açarım kayıt. Küpeyi de normalde cennet alacaktım ama cennetler biraz pahalı. Direkt R9 düz alırız cenneti. Yani zeka için, hatta belki almayız bile. Şöyle 20 şeytan, 10 hareket hızı, 6'da oku var. Artı 6. Bir de şu var. 1 10 39 hemen. Ama bu daha güzel. Bunu da hemen. Hatta başka 20 şeytanlı yok zaten. 10 şeytanlar falan var. Şeytan ne kadar yüksek olursa bizim için o kadar iyi olacak. Bunu da şöyle cebe indirdik. Şimdi bir de zaten zırhımız var. Kask aldık. Küpe aldık. Ha, kolye ile ayakkabıya bakalım. Bir de onlara bakıp geleyim ben. Evet, ayakkabımızı da bulduk. Şöyle bir KHP 5 kritik yeterli. Hani fazla para harcamayız zaten. Diğerleri 2 won 3 won'a çıkıyor. Bunu da aldık. Hemen bir de kolyeye bakayım.
Evet, bir kolyeler biraz pahalıymış ama şu güzel. Bir KP 5 kritik, hem SP üretimi hem de SP absorbesi var. SP absorbe ne kadar yüksek olsa o kadar iyi zaten o tarzda. Şu da var aynısı. Bir KP 5 kritik. 3, bunda 3 SP 3 bayın var. Şurada var bir tane de 1.5 KHP 10 delici. O daha iyi bence kritik. O yüzden şunu da 3 bana aldık. Daha hala paramız var. Şimdi ayakkabı tamam. Kask tamam. Küpe tamam. Zırh zaten tamam. Ne kaldı? Bilezik ve tabii ki de kalkan. Hemen onlara da bakalım. Evet, bileziğimiz de burada. Evet, bileziğimiz de burada. 2075 eme, 20 şeytan, 10 şimşek, 5 yarı, 15 büyü. Onu da alalım. Bir tek kalkan kaldı. Kalkan çok pahalı. Bunu bırak. Şey yapalım. Kalkan biraz pahalı. Biraz daha bakacağız. Bekleyeceğiz onu.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Evet, şimdi kule, daha doğrusu sürgünlerden, sürgün için zaten itemler hazır. Kat içinde yine gördüğünüz zaten 85 83 ateşe kadar çıkarttık. Bir tek eksiğimiz şu an yavrucuk, daha doğrusu işte bunun içinden çıkacak Kaan ya da Porky lazım. O yüzden şöyle bir 5 tane alacağım. Bayağı ucuzlamış bu yeni geldiği için şeye, Nesne Market'e. Şunu alalım. Şunu alalım. Yine 4 won'a yakın paramız kaldı. Hemen şöyle D'den bilgiyi de açalım. Birinciyi açtım. Parşömen. Liderin kitabı. Demir Cel kitabı. Kutsama. Hadi oğlum Porky. Bir 5 tane daha alalım hemen. Yani lazım. Çıkarmak gerekiyor. Şöyle 3 tane alalım. Açamıyoruz değil mi? Ha, Ejderha Parşömeni. Taş sanatı kitabı. Güzel. Hemen şunu temizleyelim. Bundan da madalya. Tüm para yiyecek değil mi bu ya? Vallahi tüm para gidecek gibi az. La hadi oğlum ya. Bir tane Porky vereceksin ya. Vallahi. Bak 3 tane alıyorum. Şu 4 şey Araf mı neymiş bu isim? Ne uğursuzmuşsun arkadaş. Geçit bileti. Bir taş sanatı kitabı daha. Bir geçit bileti daha. Oğlum bu neymiş ya? Ben herhalde tüm parayı buraya harcayacağım. Abi geçit biletinden başka bir şey vermiyor diyecektim. Arttırma çıktı. Vallahi bunu ellemeyeceğim. Şu yangın hepsini harcayacağız mecburen. Gel hocam. Kalanını satarız sonra. Alacağım alabildiğim kadar. Zaten 3 tane daha alabiliyorum herhalde. Hatta 2'ymiş. Şunu alalım. Tamam. Açtım. Geçit bileti. Kafası. Yok abi ya. Bu ne ya? Kaç? 300-400 emlik açtık ya.
Evet, şimdi bir tane de şöyle yaban domuzu alacağım. Canavarlı. Hani hasarımız artması için. Zaten tam var 53M. Şurada bir tane var. Bir saat falan kullanmış. 44 M'ye. Yani bunu bozdurdum. Bunu alacağım. Bir iki tane de ya yine yavrucuk deneyeceğim. Şuradan diğerleri de sandık var. 3 tane de bundan alacağım. Açtım. Abi lütfen çık artık ya. Yok, gerçekten şans yok. Bu hafta şu altın bakla sandıklarını açacağım. Şey için, madalya için. Zaten bir açımlıklı vardı. 100K çıktı. Şuradan bilgi de açak. 100K. Cesaret pelerini, ruh taşı artı, kritik, demircel kitabı 35M güzel. Ruh taşı artı bir demircel kitabı daha <laughs> güzel. Başka var mıydı? Vardı galiba. Birazcık da alıp geleyim. Böyle bir 12 tane daha getirdim. Ve önceden kalmalardı zaten bunlar. Hadi oğlum be. Sen de bari yüzümüz gülsün. Yok. Hadi bana hiç yüz güler. <laughs> Bak bitirelim ama zaten kaç? 9 tane daha var. Daha diğerleri duruyor. Diğerlerini açmayacağım. Ortayla büyükleri onlar satılacak. Birazcık piyasanın yükselmesini bekliyorum. Hemen şunları da koyalım. Zaten 2 tane şey çıktığı için, demir çıktığı için fazla zararım yok. Arttırma Efsun da geliyor, ne güzel. Bir tane de madalya çıksa güzel olacaktı. Bunları da şöyle şuraya ayıralım. Tamam, buna çıkamadık. O zaman gidip bakalım bir hasarımız falan dayanabilecek miyiz? 8 saat kasılımın ardından yaklaşık neredeyse 8-9 saat. Gördüğünüz gibi hesabımız 59 level 71 XP'ye gelmiş. Yaklaşık 4 seviye falan atlamış. 4, 4.5. <clears throat> Tabii hiçbir şey basmadım bu arada. Herhangi bir, sadece şu gördüğünüz bir sıra kırmızı pot, bir sıra da mavi pot koymuştum. Bir de şunu birazcık yemiş. Yani burada bu gerekleri görebilirsiniz zaten 3'er saat burada duruyor. Güzel. Hani 3. katta da denedim. Pelerin bastım odanın ortasında. Orada da yani yarıya kadar falan düşüyor ama kesiyor yani. Yani gördüğünüz gibi çok da öyle bir aman aman bir şeyim yok. Neredeyse hiçbir şeyim yok hatta. Sadece şansıma kostümlere birazcık. Yani bunu zaten satın aldım. Bunu da satın alabilirim de. Yani ilk kendim yaptım. O 75 falan falan denk geldi bu da.
Evet, şöyle bir güncelleme yapalım. 62 seviye olduk. Hatta 63 diyebiliriz. Biliyorsunuz hala Porky yok. Artık son demi. Şuradan kaplan parasında şeyimiz geldi. Şuradan birinciyi aldım. Şöyle ikinciyi de alalım bakalım. 4 fonu alıp çıkaramadığımız yavrucuk, daha doğrusu Porky'yi şu iki tanesinden çıkarabilecek miyiz? Birinci açtım. İşte bu. İşte bu. Artık ne kadar sevinebilirim bilmiyorum da. 5 fon harcadıktan sonra Porky'yi de çıkarmış olduk.